Hadi bakalım Valentine halkı. Sabaha bekleyeceğiz. O namussuz Lloyd'un gelmesini bekleyeceğim. Oo, şansınız bol olsun bakalım, ne yapıyorsunuz? Yok yok sağ olun, ben almayayım. Tumbleweed çocuğuyuz oğlum biz, adamın façasını aşağı indiririz vallahi. Burada mı lan Lloyd? Ulan bir yerinde de olsam var ya. Merhaba bayım. Nasıl gidiyor? Merhaba. Gün ağrıyor. Lloyd'un gelmesi yakındır. Lan oğlum bak ikidir geliyorum hala yerinde yoksun ha. Merhaba Valentine halkı. Hey! Uyanın gençler. Kimseyi rahatsız etmek istemiyorum. Bana Lloyd lazım. Şerif Lloyd. Kimsenin canını yakmak istemiyorum. Benim hesabım Lloyd'la. Ama onu benden saklıyorsanız üzgünüm ama bedelini hepiniz ödeyeceksiniz. Anlıyor musunuz? Lan sabaha kadar seni bekledik lan Lloyd. Seni bir bulursam var ya, sonun fena olacak. Valentine halkı. Adi Lloyd'un eğer içinizden birisi saklıyorsa bu hepiniz için bir sorun demektir. Anlıyor musunuz? Bakın. Sorun çıkarmak istemiyorum ama o Lloyd'la bir hesabım var. Bu uyarı ateşiydi. Abim nereye kaçıyorsun öyle? Gel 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 seninle biraz eğlenelim. Madem bana Lloyd'u vermediniz, bedelini hepiniz ödeyeceksiniz. Gel bakalım aslanım, gel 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 gel. Demek benden saklarsınız lan o şerifi. Kasabanın ortasında seni böyle sürüklemez miyim? Gel yeğenim gel. Tumbleweed çocuğuyuz oğlum biz. Gel bir tur daha atalım seninle, eğlenelim. Hop paşam gel bakayım. Tek isteğim bana Şerif Lloyd'u getirmenizdi. Bunun bedelini hepiniz ödeyeceksiniz. Bana baş kaldıramazsınız. Ben Arthur Morgan'ın eski çıraklarındanım, anlıyor musunuz? Beni Arthur Morgan yetiştirdi. Usta Arthur Morgan. Usta Cowboy Arthur Morgan. Pekala Valentine, madem bana Şerif Lloyd'u getirmiyorsunuz, o zaman bedelini hepiniz ödeyeceksiniz, anlıyor musunuz? Evet Valentine.
Adi Şerif Lloyd. Ofisini yakmakla başlayacağım. Hey lanet serseri, ne yapıyorsun lan? Bu kasaba yanacak, anlıyor musunuz? Bu kasaba yanacak.
Ben yakarız, yakarım. Valentine'ı da yakarım.
Lan oğlum atımı korkuttunuz lan. Kalk koçum kalk. Hadi kalk eğlenelim biraz. Demek savaş istiyorsunuz. Demek bana baş kaldırıyorsunuz ha? Hadi bakalım. Aksiyon istiyorsanız aksiyon. Aksiyonun kralını göreceksiniz. Alın lan, yakarım lan burayı. Yakarım lan burayı. Bana burada yakarıyorsun Enes derler. Tumbleweed çocuğuyuz oğlum biz. Siz beni o Saint Denis'in zengin züppe kovboylarıyla mı karıştırdınız lan? Nerede lan bu Şerif Lloyd? Hala gelmedi. Lan abinize baş mı kaldırıyorsunuz? Bunu siz istediniz. Daha fazla taviz gösterilmeyecek. Tahammülüm kalmadı, anlıyor musunuz? Adi serseri. Ne yapacağını sanıyorsun? İşte usta silahşör. Bir kovboy. Bayım, içeri girin lütfen. Canınızı yakmak istemiyorum. O adi serseriyi daha ne kadar saklayacaksınız? Gel bakalım aslanım, gel gel gel. Gel bakalım koçum. Abinize baş kaldırıyorsunuz. Bedelini ödeyeceksiniz. Sevgili Valentine halkı. Böyle olmasını asla istemiyordum. Bunu siz istediniz Valentine halkı. İstediğinizi alıyorsunuz ha? Bu kasabaya sadece hakkım olan bounty ödülünü almak için gelmiştim. Beni haftalardır oyalıyordu Adi Lloyd. Böyle olmasını ben istemiyordum. Bugün sizle bir takım aksiyonlar yaşamış olabiliriz. Ama hakkım olanı almak için geri döneceğim. Bundan emin olabilirsiniz. Ve geri döndüğümde o Lloyd'u karşıma çıkarsanız iyi olur. Bugün yaşadıklarımız size ders olsun. Hala mı gönderiyorsunuz lan?
Benimle daha ne kadar mücadele etmek istiyorsunuz? Bak atını vurmak istemiyorum. Atlar kutsaldır, anlıyor musun? Pekala Valentine halkı. Bu burada bitmedi. Bugün yaşadıklarımız size güzel bir ders olduğunu düşünüyorum. Tekrar döneceğim. Eğer beni aramak istiyorsanız nerede olacağımı biliyorsunuz. Yalnız gezen bir kovboy olabilirim ama Tumbleweed çocuğuyuz oğlum biz. Tekrar görüşeceğiz.